Arkadaşlar merhaba. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Thor efsanesinin Thor HR-800 modeli. Cihazımız altın, gümüş, boşluk, kaya kasası, dere yatağı ve sondajçı arkadaşlar için 250 metreye kadar su bulma özelliğine sahip. 500 metre mesafe tarama yapar. Su, sondaj, boşluk çalışmasında 250 metre, define amaçlı da maksimum 20 metre derinlik alabilirsiniz. Daha önce videolarda anlatmışımdır. Cihazımız 9 voltluk pille çalışıyor. Sürekli aramada 8-10 saat gidiyor. Çöpe atılan piller arazi, arkadaşlar şu an amacımız arazi test çalışması. Yani cihazı nasıl aldığınız zaman nasıl kullanacaksınız onu anlatmaya çalışıyoruz. Ayrıyetten hedefdedektör.com sitemizden peşin fiyatına, kredi kartına taksitli, N11 mağazamızdan kredi kartına taksitli. Bir de PTT kargo ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Bakın. Baktıktan sonra yok ön kapara gönder, şöyle gönder, böyle gönder. Bunlar üç kağıt. Kutunun içinde göreceksin arkadaşım. Cihazı Türkçe kullanma kılavuzu. 2 sene servis garantili. Baktıktan sonra şu ambiyansı göreceksin. Gördükten sonra parasını vereceksin. Hedef Dedektör 45 senelik firma. Yüksek Kaldırım Caddesi No 43, Karaköy, İstanbul. Telefon numaralarımız sabah 9 akşam 8 telefonlarımız açık. 0212 sabit telefon numaramız. 212 245 44 84 0545 245 44 84 Taner Taşkın ben. Bakın arkadaşlar, cihaz full elektronik. Yani şu bu olay yok. Dere yatağı, kaya kasası ve sondajçı arkadaşlar için 250 metreye kadar su bulma özelliğine sahip. Su bulma özelliğine sahip. Şimdi kısa bir arazi test çalışması. Altın, gümüş, altın konumunu açıyoruz. Altınımız burada. Altınımız. Gümüşümüz de burada. Test amaçlı. Yani araziye çıktığınız zaman kargo geldi, kutunun içine baktınız, aldınız, araziye çıktınız. Testlerinizi yapıyorsunuz. Cihaz taramasını yapar. Altın konumunda, direkt altın yönünde. Üzerine geldiği zaman da sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. 360 derece dönüyor. Bakın arkadaşlar, mineral kalibrasyon olayı sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. İçinde gömülüdür. Elektronik bir cihazdır. Antenlerden derinlik tespitini alabiliyorsunuz. Daha önce de anlattım. Antenler kapalıyken derinlik 2 metre. Cihaz şu şekilde yavaş dönüyorsa sağ üst anteni bir boğum ileri alıyorsunuz. Derinlik oluyor 4 metre. Şayet 4 metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü 4 metrede. Dönmüyorsa en son boğum 10 metre. Şimdi gümüş konumunu alalım. Gümüşe getirdik. Gümüşümüz orada. Amacımız test. Yani cihaz nasıl tepki veriyor? O. Taramasını yapıyor. Yönünü Üzerine geldiğinde sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. 360 derece dönüyor. Bakın arkadaşlar, yine anlatıyorum. Hedef Dedektör kurumsal bir firmadır. 45 senelik firma. Yeri yurdu olan şahıslardan alışveriş yapmanızı tavsiye ediyorum. Postacı getirecek, kutunun içine bakacaksınız. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. 0545 245 44 84 Taner Taşkın ben. Bu ürünü N11 mağazamızdan kredi kartına taksitli, hedefdedektör.com'da üye olmadan da satın alabiliyorsunuz taksitli. Ayrıca Tayvan malı. Ürün normal toprak altında, kaya kasalarında filan metale karşı 5 ile 10 santim bulma özelliğe sahip. Bakın piyasada 300-500 liraya satılanlarla hiçbir şekilde benzemiyor. Derinlik 5 ile 10 santim Tayvan malıdır bu. Mükemmel bir ürün. Hedef Dedektör biliyorsunuz yani şey satmaz. Bu ürün 2 sene servis garantilidir. Bu üründe Thor HR-800 modelin yanında da peşin fiyatını taksitli siz de alabilirsiniz. Bu da ayrıyetten satılıyor. Bilginiz olsun. Hedef Dedektör 45 senelik firma. İyi günler dileriz.